Hastanede yatan bir kişide organ bağış kartı çıkınca yeterli tedavinin uygulanmayacağı düşüncesi organ bağışında akla gelen en önemli kuşkulardan. Oysa organ bağış kartı sembol olmaktan öteye gitmiyor, organ nakli için mutlaka ailenin onayı da alınıyor.
Kişi organ bağışı yapsa bile, yani e, üstünde organ bağış kartı bulunsa bile biz ailenin izni olmadan organlarını almıyoruz. Aslında kanun şunu diyor. Organ bağışı kartı varsa aileye sormaya gerek yok. Kimse yoksa çevresinde yakını, eşi, dostu vesaire ve bir iki gün içinde kimse çıkmıyorsa ve beyin ölümü raporu alınıyorsa hiç kimseye sormak zorunda değilsin. Başka bir insanın iyiliği için alıp organları takabilirsin. Aslında yani biz kanunu hiç kimseye sormak zorunda da değiliz. Kanun da bizim bu konuda arkamızda. Çünkü biz başka insanların iyiliği için bu ameliyatları yapıyoruz. Ama yine de bir toplumsal birliktelik, toplumsal e, hoşgörü bazında toplumsal fikir birliği olsun diye mutlaka ve mutlaka ailenin mümkünse tüm bireylerinin olurunu alıyoruz. Halbuki kanuni olarak ölen kişinin eşi birinci derecede, evli değilse annesi babası birinci derecede. Ama genelde bütün ailenin fikir birliğiyle bu işler yapılıyor. Onun için burada organ bağışı yapmaktan çok ailenizi ikna etmek daha önemli bir hadise haline geliyor. Bunu bir kere bütün izleyenler kafasına yazsın. Çünkü ben organ bağışı kartı aldım, organımı bağışladım. Tek başına bir şey ifade etmiyor bize. Doktor olarak ailenin de e, bu konuda ikna olmasını istiyoruz. Çünkü e, bu bir vasiyet. Bu vasiyeti aile yerine getirecek. Çünkü siz artık ölmüşsünüz. Bu vasiyeti yerine getirmesi için aileye bir öneride veya bilgilendirmede bulunmak lazım. Organ bağış kartı aslında çok şey ifade etse de toplumsal birliktelik için pek de bir şey ifade etmiyor bir bakış açısından baktığımızda. İki, o insanlarla biz tamamen farklıyız. Yani hastayı tedavi edenle ameliyatı yapan birbirinden bağımsız. Diyelim ki bu hastanede bir kişi beyin ölümü oldu. Buradan çıkan organların burada kullanılacağı dair bir kural da yok. Buradaki organlar Türkiye'de kimin acil ihtiyacı varsa ona gidiyor. Bütün Türkiye'de sistem böyle çalışıyor. Onun için ben bu organı verecek adamı buldum, hadi yatırayım, ameliyat yapıp organlarını alayım, takayım hastaneye. Böyle bir şansımız da yok. Kuralları kendimiz aslında koyduk bunu yıllar önce ve çok da başarıyla sürdürülüyor. Kimin önce ihtiyacı varsa, Türkiye'nin neresine çıkarsa çıksın o insana gidiyor. O nedenle böyle bir e, korku içinde olmamalı insanlar.